Yasminin Hobi Dünyası kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sizler için defalarca denenmiş, beni asla yanıltmayan, muhteşem kabaran hamburger ekmeği tarifi. Sizler de bu tarifi evlerinizde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Hatta ölçülerini fazla tutarak dondurucunuzda da saklayabilirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen ekmeğimizin yapılışına geçelim. İlk olarak karıştırma kabımızın içerisine el yakmayacak ılıklıkta olan 500 milim sütümüzü ilave edelim. Ardından 250 milim sıvı yağımızı, 250 milim yoğurdumuzu, 2 adet yumurta akımızı, 1 paket instant maya ve 2,5 yemek kaşığı toz şekerimizi ilave ederek çırpıcı ile mayamız eriyene kadar karıştıralım. Mayamız bir güzel eridikten sonra unumuzu kontrollü bir şekilde karıştırmış olduğumuz sıvı harcın içerisine ilave edelim. Ardından bir yemek kaşığı dolu dolu tuzumuzu da ilave ettikten sonra yavaş yavaş yoğurmaya başlayalım. Toplamda 250 milim bardakla 7 su bardağı un kullandım. Bu da 1 kilogram un artı 1 su bardağı fazla oluyor arkadaşlar. Bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Siz de ununuzu kontrollü bir şekilde elinizde yumuşak bir hamur oluşturabilirsiniz. Hamurumuzu elimizle iyice yoğuralım. Tamamen yoğurduktan sonra elimize 1,5 yemek kaşığı sıvı yağ alarak hamurumuzu toplayalım.
Ardından üzerini streçle kapatarak daha sonra da bir bez örterek 20 dakika dinlendirelim. Kabaran hamurumuzu elimizle havasını alalım. Tezgahımızın üzerine un serperek hamurumuzu alalım. Hamurumuza elimizle şekil vererek 24 eşit bezeye bölelim. Bu tariften 24 adet hamburger ekmeği çıkıyor. Siz de tüketeceğinizden fazlasını dondurucunuzda saklayabilirsiniz. Fazlasını istemem derseniz de ölçüyü yarıya düşürebilirsiniz. Elimizle ofalayarak her parçayı beze haline getirelim. Her beze büyük boy mandalina büyüklüğünde olacak. Hazırlamış olduğumuz bezelerimizi yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizelim. Üzerlerine elimizle hafif dokunuşlar yaparak bastıralım. Diğer tepsimizi de aynen bu şekilde hazırladıktan sonra üzerini temiz bir bezle örterek 15 dakika dinlendirelim. Dinlenen bezelerimizin üzerine fırça yardımı ile ılık su sürelim.
Ardından üzerine susam serperek diğer tepsimizi de aynen bu şekilde hazırlayalım. Hazırlamış olduğumuz hamburger ekmeklerimizi fırınımızın içerisine alarak ayarını 180 dereceye ayarlayalım ve pişene kadar pişirelim. Ben iki tepsiyi aynı anda pişirdim. Sizler dilerseniz iki tepsi pişirebiliyorsanız iki tepsiyi aynı anda pişirin. Veyahut da benim fırınım tek tepsi pişiriyor derseniz ayrı ayrı da pişirebilirsiniz. Hamburger ekmeklerimiz hazırdır arkadaşlar. Gerçekten muhteşem kabarıyor ve hiç bugüne kadar beni yanıltmayan bir ekmek tarifi. Deneyen arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Denemeyenler de muhakkak denesin. Eminim çok seveceksiniz. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarım, kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.